Geç bakalım. Yavaş yine in. Yavaş in yavaş. Bekle o zaman ilk ben ineyim. Kaç. Burada daha mı derindi ya Aras? Bekle. Bu ne ya? Çok derin burası. Gel. Hadi bakalım. Elimi tut.
Yok.
Hadi bakalım. Hop. Ah, tamam git şimdi, ben senin peşinden geleceğim. O tarafa doğru git. Hadi. Geliyorum. Geç. Ya. Ah. Dur ay, elimle et. Elimle.
Abinizin denize dalacak bak.
Kim?
Bak.
Çocuk mu?
Dur.
Aa, daldı. Sana da alalım ondan Aras Ege.
Niye?
İstiyor musun?
Hayır, senin için.
Benim mi?
Lan neydi lan?
O neydi? Hadi bu tarafa doğru git.
Номер 23, смертельный номер, все. Номер 23, веселый номер и смертельный.
Куда ты нафиг оттолкнул? Назад.
Раз, два, три, поехали, смертельный. Раз, два, три.
Hadi gel. Uca doğru gidelim. En uca. Dondurma almaya gidelim. He?
Beni bırakma.
<laughs> Bırakmadım, yüzdüm. Haydi gel.
Sen gidiyorsun.
Gelsene ya. Gelmesene ya.
Sen gidiyorsun.
Ağzını suya sokma. Tükür.
Elimi tut.
Niye? Sen benim elimi tut.
Tamam tuttum.
Tut elimi. Tut elimi. Hadi gel.
А если я в тучу утопить?
Hadi gel.
Если туда внутрь вода попадет,
Sırtıma mı çıktın? Nereye çıktın? Neredesin be? Aras bak, paraşüt. Yukarıda gördün mü? Gördün mü? Parasaling. Parasaling onun ismi. Biz annenle bindik ona, biliyor musun?
Ama ben suya girdiğimde denizde bir tane paraşüt vardı. Aslandı. Ondan fotoğraf çekiyorlardı. Ama ne tehlikeli. Baba onu gemi çekiyordu böyle.
Gemi çekiyor işte, bu o. Bu o gemi çeken. Bunun adı parasaling. Bunu gemi çekiyor.
Bak,
İşte, aynen, ipini gördün mü? Bunu biz annenle bindik sen. O zaman 2 yaşındaydın. Yo, sen hatta yoktun ya. <laughs> Sen dünyada yoktun biz bindiğimizde. Sen şu an kaç yaşındasın? 4. Sen 4 sene önce binmişiz biz ona. Gel hadi bakalım.
Keşke boynuna dokundım lan.
Hadi gel bakalım.
Elimi tut.
Sen benim elimi tut.
Adamın da.
Tutsana be. Tutsana ya. Aras, burası neresi biliyor musun? Köpük Şov Merkezi. Hatırladım, burada bize köpük atmışlardı. Ben de bir gamlıyım köpük. Ortalık köpük dolmuştu ya. Değil mi? Hadi bakalım. Gidiyoruz. Hadi sen önden git, ben seni çekeyim önden. Ya yapma yapma. Kafana su attım be. Dur Aras, yapma. Yapma yapma. Su yutacaksın, dur. Kafanda arı. Arı geldi kafana. Suyun içine gir. Ağzını kapat, öyle gir. Girme girme ya da vazgeçtim. Yeter, daha girme. Yeter, daha girme. Daha girme. Hadi bakalım. Gel. Hadi gel. Az kaldı, şuraya gidiyoruz. Tükür tükür. Su mu yuttun? Su mu yuttun? Hadi ver elini. Su mu yuttun Aras? Hadi gel gidelim. Yine mi ya? Yapma ya, kafam sulandı. Of. Yağmur yağıyor galiba. Nerede Aras şey? Merdiven. Hadi merdiveni göster bana, bulamıyorum. Hadi merdiveni. Hadi merdiveni göster. Bugünlerde yağmur çok yağıyor. Hadi gidelim. Ya ne oluyor ya? Ne oluyor, yağmur mu yağıyor, anlamadım ki.
Hadi geç. Geç merdivene, ben seni çekeyim, geç. Geç hadi. Tamam hadi merdivene geç. Aras geç. Kapatayım dur.